Herkese selam. Merhabalar canlar, nasılsınız? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım anlık enerjilerde sizinkiler bizlere neler söyleyecekler, nasıl bir enerjideler, gün boyu nasıl bir gidişat içerisinde olacaklar. Şöyle hep birlikte bir bakacağız. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirseniz enerjiler o günden, o andan itibaren geçerli olmuş olacaklar. Anlık enerjide bakalım sizinki neler söyleyecek bize. Şöyle biraz kendinden bahsetsin bakalım. Şuradan da şöyle destek alalım. Oo, iki tane kart geldi sanırım. Hatta üç tane. Şikayetle geldi. Özgüven ve problem çözme performansı düşük olabilir. Yaşamının sorumluluğunu almaktan kaçınma veya kabule geçmekte zorlanmakla ilgili olabilir ya da işlerin kendi kontrolünden çıkmasıyla ilgili olabilir. Güvensizlik, karamsarlık ve kaygılı olmaya eğilimli olabilirler dedi. Şimdi kartlara baktığımda aklındaki kişi böyle büyük bir şikayet enerjisi içerisinde. Kendini suçluyor. Kendini suçlamak kartıyla çünkü devam verdi. Olumsuz giden durumlardan kendini sorumlu tutmak, bireyin kendine karşı sert ve katı olması, büyüdüğü ortamda cezalandırılmış, yargılanmış, suçlanmış olabilir, günah keçisi ilan edilmiş olabilir, değersizlik ve özgüven problemleriyle ilgili olabilir dedi. Yani aklınızdaki kişi bugün şikayetçi ama olumsuz giden durumlardan dolayı şikayetçi. Çünkü hani vakti zamanında onu büyüten bir ailesi olabilir ve bu ailesi onu cezalandırarak büyütmüş olabilir. Yargılayarak, suçlayarak büyütmüş olabilir. Günah keçisi ilan etmiş olabilirler. Değersizlik ve özgüven dolu bir çocukluk geçirmiş olabilir aklınızdaki kişi. Yani çok büyük derin travmaları var ve bugün tetiklenmiş. Kanıksama kartıyla devam ediyor kartlar. Sürekli tekrar eden olumsuz durumlara alışmak, nasıl olsa hiçbir şey değişmez diye düşünmek, ne olursa olsun aynı kalır inancı taşımak, kabullenilmiş çaresizlik, kurban bilincinde olmak, sorumluluk almakta zorlanmak dedi kartlar. Yani aklındaki kişiye baktığım zaman aklındaki kişi bugün herkesle böyle bir çatışma hali içerisinde. Hani sana karşı nasıl dersem sana bile geldiğinde gergin olabilir. Sana hayran. Ama bu hayranlığı sevgisini hani nefrete de dönüşebilir. Burada tamamıyla aklındaki kişiye karşı savaşçı değil de barışçı bir enerjiyle yaklaşırsan bugün aklındaki kişiyi kendine çekebilirsin. Zira başka türlü hani başlayacağı varsa da sizin ilişkiler yok olabilir. Bir anda kendinizi paramparça darma duman edilmiş olarak bulabilirsiniz. Çünkü burada aklındaki kişi diyor yani ben bugün şikayet enerjisi içerisindeyim, kendimi suçluyorum. Bir kişinin daha gelip beni suçlamasına müsaadem yok diyor.
Ya aslında hani bu olayı da kanıksamış. Yani kabullenmiş bir çaresizlik var, sorumluluk almakta zorlanıyor. Nasıl olsa hiçbir şey değişmez diyor. Ne olursa olsun hep aynı inancı taşıyor. Sürekli sürekli böyle tekrar ettiği bir kısır bir döngünün içerisinde aklındaki kişi. Yani sana çok hayran ama sana geldiğinde seninle bile çatışmak isteyebilir. Seninle bile bir çatışma ortamı hazırlayabilir. Çünkü yani kendi hayatında çok büyük yıkımlar var. Bak şu ara hani bugün aklındaki kişi nasıl dersen bugün herkesle kavga hali içerisinde. Hani ona bir dokun bin ah işit derler ya, o hesaba dönüşmüş. Ve bu konu onun için çok önemli. Yani aklındaki kişi diyor ki ben kendi kendimi suçluyorum bu olan bitenden dolayı. Çevremi suçluyorum. Beni bu hale getirenleri suçluyorum. Canım yanıyor, iyi değilim diyor. Hani her ne kadar da kurban enerjisine girmiş olsam da diyor bir şeyleri hani toparlamak dahi istemiyorum. İçimden gelmiyor. Ha seninle de bir iletişime geçerim ama seninle iletişime geçsem bile çok değişken davranabilirim. Hani bir an gülebilirim, bir an ağlayabilirim. Bir an seninle mutluyken bir an diğer saniyede kavga enerjisine girebilirim diyor. Yani bugün biraz tehlikeli. Aklındaki kişiyle bugün çatışmamaya özen gösterirsen birazcık daha rahat bir nefes alırsın. Başka türlü aklındaki kişi diyor ki yani sen bana kılıç çekersen ben de sana çekerim ve senin olacağımız varsa da olmayız diyor. Bak bugün aklındaki kişi gerçekten canı burnunda. Bu koşullarda da yani çok fazla sana verimli olamayabilir veya sana karşı iyi bir enerjide olmayabilir. Veya iyi gidecek bir şeyi bugün hani bozabilirsin. Öyle bir enerji var. Şöyle devam bakalım kartlara. Adalet beklentisiyle geldi. Herkesin hak ettiğinin adil bir karşılık bulacağını düşünmekle ilgili kötü insanların başına kötü, iyi insanların başına iyi şeyler geleceğine mutlak suretle inanmak. Bu durum öz saygının tehlikeye düşmesiyle bir çeşit ego savunması olarak kendini gösterebilir dedi. Yani aklındaki kişi diyor ki bugün herkes ektiğini biçecek. Herkese diyor ilahi adalet neyse tecelli edecek. Herkes diyor hak ettiği karşılığı bulacak. Ama ilahi plandan. Kötü insanların başına kötü şeyler gelir. İyi insanların başına iyi şeyler gelir. Yani ilahi adalet, ilahi adalet diyoruz ya, aklındaki kişiye de ilahi adalet fena halde çarpmış yani. Öyle bir çarpmış ki nereden geldiğini anlamıyor şu anda. Anlamış ama iş işten geçmiş. Şöyle bir devam bakalım enerjisine. Vakumlamayla devam ediyor. Kendisine itaat eden kişilerin enerjisini kullanmak, değersizlik hissini yansıtarak onsuz hiçbir olduğunuzu düşünmenizi isterler demiş. Ondan bağımsız başarılı olmanızdan rahatsızlık duyarlar. Onlara muhtaç veya bağımlı olmanızı isterler. Özgüvenleri olmayabilir ya da bazı kayıplar yaşamış olmalarıyla ilgili olabilir. Yani aklındaki kişi bugün değersizlik enerjisi içerisinde. Hani sana gelip senin o değerli hisseden o duygularını senden çalabilir. Seninle gelip tartışma çıkarmasına, seni değersizleştirmesine, seni aşağıya çekmesine, seni kendi gibi o bataklığa, o çamura çekmesine izin vermemen gerekiyor bugün.
Çünkü vakumlama enerjisinde. Hastalık hastasıyla devam ediyoruz. İlgi görmek, dikkatleri üzerine çekmekle ilgili olabilir. Bazen kızgın olunan bir durumun, bir duygunun intikamı bedensel olarak yansıtılabilir. Yani bugün aklındaki kişi nasıl dersen hastalık hastası. Ay ben hastayım, ay ben iyi değilim, ay şöyleyim, ay böyleyim falan böyle ilgi görmek. Tamamıyla amacı, maksadı ilgi görmek. Hani senin ilgini çeksin, senin dikkatini çeksin de nasıl çekerse çeksin. Sana diyebilir ay ben şununla kavga ettim, bununla kavga ettim, şöyle iyi değilim, böyle iyi değilim. Biraz hani burada sizi aşağıya çekebilecek bir enerjiye sahip. O yüzden buna izin vermeyin. Çünkü bugün çok gergin aklımdaki kişi. Şimdi şöyle devamına baktığımda aklımdaki kişide şöyle bir enerji var. Üçüncü kişilerle büyük bir savaş halinde. Hayatında artık üçüncü hangi kişi varsa onunla büyük bir kavgası var. Yetmiyor seninle gelip çatışabilir. Yani çatacak yer arıyor bugün. Hani böyle barut gibi her an her yerde patlayabilir. Onun öfkesini bugün kendi üzerinize çekmemenizde fayda var. Çünkü aklındaki kişi kendini kapatmış. Hani eğer sen diyor sertleşirsen ben de seninle gözümün önünü göremem. Hani sana bir el uzatacaksan bile, seninle hani bir şeyleri başlatacaksan bile ters tepebilir. Hiç de diyor başlatmam, öyle arkamı döner giderim. Bugün hiç keyifsiz, suratsız diyorum ya, bugün hastalık hastası yani. Ruh hastası sizinki bugün. Böyle deli dana gibi çatacak yer arıyor. Yani o kadar öfkeli, o kadar öfkeli ki, o kadar tartışmacı, gergin bir enerjide ki. Yani gittiği yere de kendine benzetir. Gittiği yerle de sürekli büyük bir kavganın ortasında kalabilir. O yüzden onun bu enerjisini kendi üzerinize çekmemenize fayda var. Devam bakalım. Ya sana gelmek istiyor aklındaki kişi ama diyor ki eğer benimle kavga edersen kavgayı fena halde büyütürüm. Ha, iyilikle yaklaşırsan iyilikle gelirim dedi ya, hani adalet beklentisi içerisinde. Hani iyi insan iyi şeyler görür diyor, kötü insanların başına kötü şeyler gelir. Yani diyor ben adil olacağım, adalet dağıtacağım bugün diyor. Almış eline böyle bir şeyi. Kırbacı almış, tamam mı? Canının üstüne bir tane yapıştırıyor. Önüne gelene yapıştırıyor. İyilere iyi davranıyor. Onun azıcık zıtlaşan, kötü bir enerji gösteren, baş kaldıran insanlara hemen böyle zıt enerjiyle yaklaşıyor. Hemen savaşçı, hani kavgacı, itici. Yani dokunsan patlar böyle. Fena halde çok gergin bir enerjiyle gördüm onu. Şöyle bir devam bakalım. Şuradan iki tane daha bir kart seçelim. Zehirli aşk geldi. Kişinin celladına aşık olmasıdır. Kendisine duygusal şiddet uygulayan kişiye karşı bağımlılık geliştirebilir. Acı çekmenin sevginin bir parçası olduğuna dair bir inanç olabilir. Öz saygının düşük olmasıyla ilgili olabilir. Mevcut ilişkinin dışında bir yol olduğuna inancı olmayabilir dedim.
Yani bugün bu aşk zehirli bir hale dönüşebilir. Yani sizler celladınıza aşık olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi bugün sizin celladınız olabilir. Dikkat edin. Yanaşmayın, bulaşmayın. Tepesinin tası böyle atmış, çatacak yer arıyor. İki öte git desen, iki nasılsın desen hemen parlamaya zaten müsait. Yani aman aman uzak dursun. Bugün biraz uzak tutun. Çünkü zehirli bir aşka dönüşmüş. Kendi kendini zehirliyor. Ebeveyn rolü geldi. Anne babaya ebeveyn olmak, kendi bireyselliğini unutmak, onların ilişkisinin parçası olmak, fazlaca özdeşleşmek, kendi hayatını kuramamak, kendisi için yapacağı şeyler adına suçluluk hissetmek, çocuklukta anne baba arasında yaşanan durumlardan kendini sorumlu hissetmekle ilgili olabilir. Yani aklındaki kişi bugün ebeveyn rolünde. Annesine annelik yapabilir, babasına babalık yapabilir. Bugün hani herkesin yükünü yükleniyor. Zaten dertli, zaten tepesini tası atmış. Onların da hani verdiği sorumlulukların altında ezim ezim ezilebilir. Diyorum ya bugün böyle yükü çok ağır, gözünün önünü görmüyor, çatacak yer arıyor, canı burnunda. Yani gergin gergin, gergin Ayşe gibi geziyor ortada. Spiritüel bypass geldi burada. Bitmek bilmeyen spiritüel ya da şifa çalışmalarıyla tüm zamanı doldurmak, olumlamalar, ritüeller, tılsımlar, semboller veya farklı spiritüel oyuncaklarla oyalanmak, madde realitesinden kopmak, dengenin bozulması, bütünsel bakamamak. Yani aklındaki kişi bugün spiritüel dünyaya kendini kaptırmış. Kaptırmış ama aşırı derecede kaptırmış diyor ya. İlahi adalet devrede, Allah diyor iyilere iyilik dağıtacak, kötülere kötülük verecek. Herkes de bunu görecek. Sanki kendi çok adil ya beyefendi veya hanımefendi. <laughs> Bugün yani ilahi adalet beklentisi var. Kendini böyle kaptırmış, böyle kurban bilincinde. Aman herkese iyi olayım, aman herkese iyilik yapayım, böyle şey gibi. İyilik meleği gibi ortalarda geziyor ama kendine faydası yok. Öte git desen, beri gel desen patlamaya müsait. Bu nasıl böyle şey? Yani çok çirkin bir enerjide. Yani bir de diyor ki ilahi adalet devrede, işte herkes ettiğini bulacak, kötüler kötülük bulacak, iyiler iyilik bulacak. Bu nasıl inanç? Bu ne tas, bu ne şey yani? O kadar şey ki yani dengesiz dengesiz. Herkese adalet dağıtmanın peşinde bugün, tamam mı? Kendine faydası yok. Ona iyi olayım, buna iyi olayım. Bir öte git dese hemen de böyle patlamaya müsait. Hani bir taraftan böyle can atıyor iyilik yapsın insanlara böyle. Diğer taraftan da patlamaya müsait yani. Biri bir şey dese hemen höt der yani, kavganın ortasına dalıverir. Yani spiritüel bypass yapıyor bugün kendi kendine. Günah çıkarıyor. Şimdi şöyle devam baktığımda hani seninle olan gidişatına. Çok fazla böyle maddi ve manevi engellemeler var, ailevi engeller var. Sıra sana gelesiye kadar, yani bu aklındaki kişi sana gelesiye kadar çok böyle ailevi engellere de takılı kalmış. Kendi kafasındaki o kendi sezgisel düşüncelerine de takılı kalmış. Yani diyor ki ben sana gelirim ama sana çok yaptım. Ettiğimin de hani karşılığını hani kötü bir şekilde ödüyorum bedelini diyor.
Hani sana karşı da adil olmak isterim, gelmek isterim hani ama diyor içimde de böyle bir şeylik var hani memnuniyetsizlik var. Keyfim yerinde değil, keyfim yoktu. Çok keyifsizim bugün. Ne yaptım bilmiyorum ama diyor hani tek bildiğim bir şey var. Yine sana gelip biraz senden aşk dilenebilirim ya. Biraz aşka, sevgiye, sevilmeye ihtiyacım var. Biraz iyi olmak istiyorum. Hani bugün birazcık iyilik görsem diyor senden de hani senle de iyi olsak ne var sanki diyor. Hani beyefendi veya hanımefendi iyilik elçisi olmuş ya bugün. Allah diyor iyilere iyilik dağıtıyor. İyilikler veriyor. Kötülere kötülükler veriyor. Bak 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 hele hele kartın şey enerjisine bak. Ben şok yani. <laughs> Adalet beklentisi var yani bak. Herkesin diyor hak ettiğinin adil bir karşılık bulacağını düşünmekle ilgili kötü insanların başına kötü, iyi insanların başına iyi şeyler geleceğine mutlak suretle inanmak. Bu durum öz saygının diyor tehlikeye düşmesiyle bir çeşit ego savunması olarak kendini gösterebilir. Yani egosunu savunuyor. Hani diyor ben iyiyim, iyi geleceğim sana. Sen de hani bana iyi ol. Bak diyor hani ben sana iyi geleceğim. Tamam mı diyor bugün. Seninle iyi anlaşacağım. Bak bana kötülük yapma. Hani sen bana kötülük yaparsan bak ben iyi niyetlerle geliyorum. Bak senin de iki yakan bir araya gelmez. Hani diyor zaten benimki gelmiyor. Sana ettiğimin bedelini ödüyorum da diyemiyor. Kuyruğu dik tutacak ya sizinki. <laughs> Diyor bak ben sana iyi geliyorum. Ona göre ha diyor bak bana kötülük yaparsan Allah diyor belanı verir bak. Bak çok kötü olursun. Bak iki yakan bir araya gelmez. Bak diyor bütün kötülükler başına dolar. <laughs> Ben iyi geliyorum bana iyi davran diyor yani tamam mı? Böyle alttan alttan da şeyi hazırlamış böyle. <laughs> Senaryoyu hazırlamış. Şimdi o hazırladığı senaryoyu da kılıfını uyduruyor işte diyor. Bak ben sana iyilikle geliyorum, aşkla geliyorum, sevgiyle geliyorum. Bir gram diyor şey kötülük yok içimde. Gerçekten yok. Yok da canı burnunda. Hani keyifsiz. Böyle meymenetsiz, suratsız. Hani bir tarafı senin için böyle aşk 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 diye ölüyor. Diğer tarafı böyle aman diyor canım çok yanıyor ya. Herkese yaptığım bedelini ödüyorum. Yani ilahi adalet de devrede. Onu söyleyeyim. İlahi adalet devrede. Aklındaki kişiye de ilahi adalet bir şeyler yapmış. Kafasına kafasına geçirmiş. Canı burnunda geziyor. Önüne gelene çatıyor zaten. O yüzden size diyor ki bak ben sana diyor hani çok ettim ondan sonra belamı buldum. Şimdi iki yakan bir araya gelmiyor maddi manevi. Ailevi sorunlar var. Her yerden sorunlar var. Yani üçüncü kişilerle problemler var hayatında artık kimler varsa hangi partner varsa. Ona da problem var. Hani diyor bak ben sana iyi geliyorum bir şeyleri toparlayacağım. İlahi adaleti devreye sokacağım diyor. Yani sana adil olacağım. Dengeyle geliyorum. Aşkla, güzellikle seni mutlu edecek kadın veya seni mutlu edecek adam ben olmalıyım. Hani seninle mutlu güzel bir hayat, güzel bir zaman vakit geçirmeliyim. Senin için maddi manevi bak elimden geleni de yapacağım. Eğer size hani bir borcu morcu varsa onu da verecek bugün. Parayla alakalı da bir şeyler yapacak. Hani yapar enerjisi. Azıcık onu kendinize çekerseniz alacağınız varsa verir. Maddi manevi çünkü ilahi adaletten korkuyor bugün. O yüzden yani size böyle maddi manevi bir şeyler yapmak isteyebilir bugün. Yapar. O enerjisi var. Vicdana gelmiş çünkü. Niye gelmek zorunda kalmış? Çünkü diyor ya ilahi adalet beklentisi var yani. Hani diyor Allah iyilere iyilik verecek, kötülere bak kötülük verecek. Şimdi ben sana iyilikle geliyorum. Sen bana kötülük yaparsan, beni kovalarsan diyor iki yakanla bak bir araya gelmez ona göre ha diyor. Ben sana yaptığım kötülüklerden iki yakan bir araya gelmedi. Sen de bana kötülük yaparsan senin de gelmez diyor.
Şimdi pişmiş pişmiş böyle ağzı yanmış ya. <laughs> Ay attan düşmüş, eşekten düşmüş mü derler. Onun gibi olmuş. Eşekten düşmüş bu efendi. Darbe üstüne darbe yemiş. Şimdi size ahkam kesiyor. Adalet bekçiliği, adalet elçiliği yapıyor size de. Bak diyor benim canım yandı, senin de yanar ha, ona göre. Şöyle 3 tane kart çekelim. Kartlar gerçi bugün kendini atıyor ya. Nostaljiyle geldi. Geçmişte yaşamak, tüm iyi şeylerin eskide kaldığına inanmak, kendini canlı ve gerçek hissettiği anları özlemek, yarına dair umutların, beklentinin olmaması, yetersizlik, yalnızlık veya şimdiki zamana adapte olamamakla ilgili olabilir. Yani aklındaki kişi çok nostaljik bugün. Eskiye özlem duyuyor, geçmişteki günlere bakıyor. Yediği haltların da farkında, iki yakası bir araya gelmiyor o yüzden. Sınır koyamamakla devam ediyor. Hayır demekte zorlanma. Kendine ihtiyaçlarını, sorunlarını, sorumluluklarını ve zamanını önceliklendirememek, bencil algılanmaktan korkmak demiş. Kabul görme, sevilme, onaylanma ihtiyacıyla ilgili olabilir. Yani aklındaki kişi bugün hayır demekte zorlanabilir. Hem sana hem dışarıdaki insanlara karşı. Kendi ihtiyaçlarını, sorunlarını, sorumluluklarını ve zamanını önceliklendiremiyor. Hani benim hakkım, benim şeyim demiyor. El iyisi olmaya devam ediyor. Yani biri dese yardıma ihtiyacım var, pat gider iyilik yapar. Bugün iyilik bekçisi olmuş ya sizinki. Bari siz çağırın da size gelsin, bir faydası dokunsun maddi manevi. <laughs> Ay, intikam soğuk yenir, alın intikamınızı, boş verin. <laughs> Ay. Şimdi burada bencil algılanmaktan korkuyormuş bugün sizinkiler. Kabul görme, sevilme, onaylanma ihtiyacıyla size doğru da gelebilir. Siz ona pas vermezseniz gider başkalarına iyilik yapmaya kalkar. Üstünlük kompleksiyle devam ediyor. Kendini diğer insanlardan daha üstün görmek, aşağılık kompleksinden kaynaklı büyüklük taslamak, diğerlerinden fazla imtiyaza sahip olduğunu düşünmek, kendisini insan olma deneyiminin dışında tutmak, kibre sahip olmak, sıradan olma korkusuyla ilgili olabilir. Yani aklındaki kişi diyor ki ben bugün sıradan olmayacağım. Bugün her zamanki gibi olmayacağım. Bugün daha değişiyorum, dönüşüyorum. Bak diyor hani ben şeyim, hani diğerleri gibi değilim. Bak bak diyor kendime çeki düzen veriyorum. Hani her ne kadar da canım burnumda da olsa diyor. Bak yine de diyor hani şeyim, egolarımdan da taviz vermiyorum ha diyor. Söylüyor yani. Çünkü burada üstünlük kompleksi içerisinde. Hani kendini diğer insanlardan daha üstün görüyor. Aşağılık kompleksinden kaynaklı büyüklük taslıyor sağa sola. Ben yaparım, ben başarırım, işte ben zenginim falan hava atacak. Hani diğerlerinden fazla imtiyaza sahip olduğunu düşünüyor. Kendisini insan olma deneyiminin dışında tutuyor. Azizmiş gibi böyle, azizeymiş gibi gösterecek kendini. Of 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 hani diyecek bak ben iyilik bekçisiyim diyor ya sizinki. Halbuki kibre sahip. Sıradan olma korkusuyla için için kendini işte böyle rezil ediyor.
Şimdi aklındaki kişi hani seninle alakalı diyor ki bak biz yarım kaldık, en azından hani ben yaptığım şeytanlıkların da farkındayım. Yaptığım şeytanlıklardan kaynaklı biz yarım kaldık diyor. Hani yanlış yöne gittim, gözümün önünde göremedim ama diyor hani bak diyor bugün geleceğim. Hani size böyle geldiği zaman yumuşak ılımlı gelecek. Ama şöyle hani size ılımlı geliyor ama en ufacık bir şeyde de böyle bahanelerin arkasına sığınmaya meyilli yani. Hani mesela kendini böyle çok güçlü gösterebilir. Aman aman çok iyiymiş, çok her şey dört dörtlük yolundaymış gibi gösterebilir. Ama azıcık bir üstüne gidin, azıcık bir böyle öfkelenin, sinirlenin, şu şöyleydi işte geçmişte şöyle yaptım, böyle yaptım diye bir tepki gösterin. Anında U dönüşü sizinki. Hani çok güçlüyse bir anda oturup hüngür hüngür ağlayabilir. Kendini güçsüz gösterebilir. Çok güçsüzse hani çok ağlaya ağlaya geliyorsa bir anda hani siz onu kabul etmeyince hani ben seninle mi uğraşacağım, senin gibi ezikle mi dediğiniz anda bir anda böyle kendi kendini yeniden üstün görebilir. Yani böyle kaypak bir enerjisi var. Anı anına tutmayacak. Yani fazla üstüne gitmeyin. Üstüne giderseniz hemen egoları tetikleniyor. Yapmayacağı şeyleri yapar. Söylemeyeceği şeyleri söyler. Sizi hani kıskandırmak için elinden geleni ardına koymaz. Yani bugün zıtlaşmayın. Çok net söyleyeyim. Bugün aklındaki kişiyle eğer zıtlaşırsan onu kaybedersin. Yapmayacağım dediği ne kadar şey varsa gider pat diye yapar. Özür dilemeyeceği insandan özür diler. Barışmayacağı insandan gider barışır. Yalvarmayacağı insana gider yalvarır. Aklındaki kişiyi bugün sen sen ol, ürkütme. Yani ben elçiyim, elçiye zeval olmaz. Üstüme hani düşeni yapayım. Hani gördüğüm rehberliği size ileteyim. Siz yaparsınız yapmazsınız artık sizin bileceğiniz bir iş. Bakalım sizler burada ne yapmanız lazım? Yani aklındaki kişinin kendi kabuğuna çekilmesine, bahanelerin arkasına sığınmasına izin vermeyin. Sizler bu durumda ne yapmalısınız? Zihnini değiştir, hayatın değişsin dedi. Hayatta her ne yaratmış olursan ol, bunu kolaylıkla değiştirebilirsin diyor. Önce küçük bir olumlu düşünceyle ve sonra bir başkasıyla. Şöyle devam bakalım. Başka neler söyleyecek sizler için. Mutluluk kartıyla geldi. Mutluluğu çeker demiş. Formül son derece basit. Ha, mutluluk mutluluğu çeker diyor. Formül son derece basit. Seni mutlu eden şeyleri çekim yasası aracılığıyla yaşamına getirmek için önce şimdi mutlu olmalısın. Yani mutlu ol, zihnini bakış açını değiştir, zaten gerisi kendiliğinden gelecek. Gücünün merkezi kalbindir. İşte seni gittikçe daha dibe sürükleyen olumsuzluk döngüsünü anında kırabilmenin bir yolu. Hani siz böyle çok bu süreçte olumsuz kaldınız ya, böyle kendi kendinizi kapattınız, böyle hep dediniz bizden olmaz, işte şöyle canım yandı, böyle canım yandı falan. Artık bu kafadan çıkmanızı istiyor kartlar. Yani o yüzden diyor gücünün merkezi kalbindir. İşte diyor seni gittikçe daha dibe sürükleyen olumsuzluk döngüsünü anında kırabilmenin bir yolu. Kalbine odaklan, derin bir nefes al, odağını kalbine yönlendir ve orada sevgi hissetmeye yoğunlaş. Nefesini verirken odağını koru ve kalbindeki sevgiyi derinden hisset. Bunu toplam 7 kez tekrarla. Artık kendini çok daha huzurlu ve hafif hissedeceksin ve tüm olumsuz duygu ve düşüncelerin sona ermiş olacak. Yani burada hani sizlerin çok dikkat etmesi gerekiyor.
Güzel şeyler düşünün ki güzel olsun. Pozitif düşünün, pozitif şeyler hayatınıza akmaya başlasın diyor ya, gücünün merkezi kalbindir. İşte diyor seni gittikçe daha dibe sürükleyen olumsuzluk döngüsünü anında kırabilmenin bir yolu. Kalbine odaklan, derin bir nefes al, odağını kalbine yönlendir ve orada sevgi hissetmeye yoğunlaş. Nefesini verirken odağını koru ve kalbindeki sevgiyi derinden hisset. Bunu toplam 7 kez tekrarla. Artık kendini çok daha huzurlu ve hafif hissedeceksin. Ve tüm olumsuz duygu ve düşüncelerin sona ermiş olacak. Yani sizlere de bu tavsiyeleri verdi kartlar. Ben sizlerin adına sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.